Hepinize merhaba kardeşlerim. Araya giren zaman için sizlerden özür dilerim. Sizleri çok özledim. Bugün harika bir video yapacağız. Sol majör pentatonik çok önemli bir gam. Özellikle vokal için. Penta 5 demek, tonik de ses anlamına geliyor. Latincem çok iyidir. Vokalinizle sol majör pentatonik gamına eşlik edeceksiniz. Ve inanılmaz bir değişim olacak sesinizde eminim. Videomuzun bir yerinde sizlerle çok güzel bir haber paylaşmak istiyorum. Eminim ki sonuna kadar izleyeceksiniz. Bu video hepimizi çok geliştirecek. Vokalimizi ve gitar olan hakimiyetimizi. Sakın zor demeyin. İnanın çok basit. Yavaş yavaş, sakin sakin çalışıyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Şimdi videomuza başlıyoruz. Hadi bakalım. 5 sesten oluşuyor bu gam. İkinci parmağımı sole koydum. Dördüncü parmağımı la'ya koydum. Sol, la. Sonra birinci parmağımı beşinci tel ikinci perdeye indirdim. Si'ye. Harika. Ondan sonra dördüncü parmağımı re'ye götürdüm. Ondan sonra birinci parmağımı dördüncü tel ikinci perdeyi indirdim. Mi yaptım. Dördüncü parmağımı dördüncü tel beşinci perdeye götürdüm. Sol yaptım. Şimdi buraya kadar olan bölümü çalalım canlarım. Yavaş. 1, 2, 3, 4, 5. Burada bitti 5 tane sesimiz. Şimdi aşağı doğru gidiyoruz. Buraya kadar geldik. Üçüncü tel, ikinci perde. La. Bakın burada la sesimiz vardı zaten. Üçüncü parmağım, üçüncü tel, dördüncü perde. Si. İkinci tel, üçüncü perdeye. Birinci parmağımla bastım. Üçüncü parmağım ikinci tel, beşinci perde. Ne oldu? Mi oldu. Birinci parmağım, birinci tel, üçüncü perde. Sol. Evet, buraya kadar. Evet, gamı ilk pozisyondan son pozisyona kadar çalıyorum yavaş bir şekilde. Geri dönüşü. Harikasınız. Blues'un temeli işte bu pentatonik seslerden oluşuyor. Lickler ve akor yürüyüşleri hakkında birçok video yapacağız.
Şimdi vokalimizde yavaş yavaş sesleri çıkartıyoruz. Bakın burası çok önemli. Bu gam vokali inanılmaz geliştiriyor canlar. Şimdi solden aldık. İkinci pozisyona geçiyoruz. İkinci pozisyonumuz neresi? La. Hangi sesleri alıyordu? Burası çok önemli. Sol, Si'yi alıyordu. Çok güzel. La, Si. Re'yi alıyordu. Zaten burada da vurduk bunu. Evet. Yine ikinci parmağımı 6. tel 5. perdeye koydum. Sonra dördüncü parmağımı 6. tel 7. perdeye. Yani Si. La, Si, Re, Mi. Aynı şekilde alta. 5. telde de La telinde 5. tel 7. perde. Sonra 4. tele indik. Yine aynı şekil 5. ve 7. perde 2. ve 4. parmak. La, Si, Re, Mi, Sol, La. Evet, sonraki sesimiz neydi? Si'ydi. Si, Re. Evet, çok güzel. Birinci parmak, dördüncü parmak. Da, pam, da, pam. Mi, sol. Evet. İkinci teldeyiz. Birinci parmağım, beşinci perde. Mi, sol. Sonraki pozisyon bitiyor. Birinci parmağımla birinci tel, beşinci perde la sesine vurdum. Şimdi yavaş bir şekilde yapıyorum. Bakın la aynı anda solün nesi? Dokuzlusu. Yani şu akor. İkinci pozisyonumuzu çaldık. Şimdi geldik üçüncü pozisyona. Si'den. Hangi seslerimiz vardı? Si vardı, Re vardı. Altıncı telde, yedinci perde, 10. perde. Birinci parmağım Si, Re, Mi, Sol. Yine beşinci tel, yedinci ve 10. perde. Birinci ve dördüncü parmak. Bakın şimdi. Ondan sonraki seslerimiz neydi? Si, Re, Mi, Sol, La, Si.
Dördüncü tel, birinci parmağım, yedinci perde yani la sesinde. Üçüncü parmağımda dördüncü tel, dokuzuncu perde si sesi. Sonra üçüncü tele geldik. Hangi sesimiz vardı? Re vardı değil mi? Bakın. Sonraki sesimiz mi. Yani üçüncü tel, dokuzuncu perde, üçüncü parmağımla basıyorum. Evet. Sonraki sesimiz neydi? Sol'dü. La'ydı. İkinci tel. Birinci ve üçüncü parmağımla yapıyorum bunu. Sekizinci tel. Sol. Üçüncü parmağım. 10. perde. La. Sonraki sesimiz neydi? Si'ydi. Si'den başladık. Çok güzel. Şimdi dördüncü pozisyona geliyoruz. Şu güzel haberden biraz bahsedeyim sizlere. Hadi bakalım. Canlarım, bir Discord sunucum var. Altta da linkini vereceğim. Zoom vasıtasıyla toplu derslere başlıyoruz. Hep birebir dersler yapıyorum. Bu sefer sınıflar açacağım. İkişerli, üçerli, beşerli ve onarlı olarak. Discord sunucumu aşağıda yazıyorum. Kayıt bölümünden bilgi alabilirsiniz. Sizler biz müzisyenleri düşünüyorsunuz. Sizlere çok teşekkür ederim. Ben de çok çok adil davranıp gençlerimi, dostlarımı düşünerek fiyatlandıracağım. Sizi hiç üzmeyecek, emin olun. Birebir ders özel ders olduğu için, birebir ve ikişerli dersler özel derslere girdiği için onlar biraz daha farklı bir kategoride olacak ama üçerli, beşerli ve onarlı sınıflar çok hoşunuza gidecek. Lütfen Discord sunucuma katılın. Bu arada Instagram'dan da beni takip edin. Hadi derse devam edelim. Geldik dördüncü pozisyona, Re sesi. İkinci parmağım altıncı tel, 10. perde yani Re sesi. Dördüncü parmağım altıncı tel, 12. perde. Na, na, da, di, da, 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 di, da, da. Aynen. Alta indim. 5. tel. Yine ikinci parmağım ve dördüncü parmağım 10. perde ve 12. perde. İkinci parmağım, dördüncü parmağım. Çok güzel. Da, di, da, da. Çok güzel. Sonra dördüncü tele indik. Si sesi, birinci parmağım, 9. perde, dördüncü parmağım 12. perdeye gitti. Dördüncü telde. Yani re sesine. Yavaş.
Harikasınız. Sonra hangi sesimiz vardı? Mi. Çok güzel. Mi'ye geldik. Üçüncü tel, dokuzuncu perde. Mi, dördüncü parmağımda üçüncü tel, 12. perde. Çok güzel. Buraya kadar gelelim. Ondan sonra birinci parmağımla la sesine indim. İkinci tel, 10. perde. Ondan sonra üçüncü parmağım ikinci tel, 12. perde. Si sesi. Ondan sonra da birinci telde re, 10. perde. Geldik 5. pozisyona. Evet, birinci parmağım 6. tel, 12. perde. Dördüncü parmağım 6. tel, 15. perde. Sonra 5. tele indim. Birinci parmağıma 12. perdeye koydum. Yani la sesini. Mi, sol, la. Evet. Mi, sol, la, si. Si sesimiz vardı zaten. Bu sesleri lütfen kağıda not alalım. Sonra ne vardı? Üçüncü parmağımla. La'dan sonra si var. Evet, 14. perde 5. tel. Bir aşağı indim. Birinci parmağımla 4. tel 12. perde. Üçüncü parmağımla 4. tel 14. perde. Sonra sol sesine indim. 3. tel 12. perde birinci parmağımla. Üçüncü parmağımla sol telinde 14. perde, yani la sesi. Sonra ne vardı? Si sesimiz vardı. İkinci tel 12. perde, zaten boş telin 12. perdesi kendi sesidir. Si, ondan sonra ne vardı? Re vardı. Dördüncü parmağım 15. perdede, ikinci telde. Ve burada da bitiriyoruz. Birinci parmağım birinci tel 12. perde mi sesinde. Evet, 5 pozisyonu da şu an çaldık. En baştan yavaş bir şekilde hepsini bir inelim bir çıkalım ve videomuzu bitirelim. Birinci pozisyon. Sesimizi pesten alalım. Birinci pozisyon. Şimdi ikinci pozisyona gittik. Çok güzel. Üçüncü pozisyon Si sesinden. Şimdi dördüncü pozisyon Re sesinden. Çok güzel. Şimdi geldik son pozisyon, beşinci pozisyonumuz mi'den alıyoruz.
İlerleyen videolarda birçok pozisyonları inceleyeceğiz. Bir sonraki videomuz bir caz yürüyüşü olacak. Discord kanalıma gelin. Zoom toplu derslerimize katılmak için kayıtlarınızı yaptırabilirsiniz. Bir sonraki videoda çok yakın bir zamanda görüşmek üzere. Dünya paylaştıkça güzel. Tekrar merhaba hepinize. Görüşmek üzere.